kültür savaşı. Ben de sık sık bu konuya değinmişimdir. Ee, özetle ne diyorsun? Fiyasko mu? Ya şöyle çok değil işte yani hani ortada böyle çok net söyleyebileceğimiz bir durum yok. Hani ne işte kültürel iktidar hala hadi biz diyelim bizde ee, ne de karşı taraf kaybetti aslında hani bu bir devam eden bir proses. Hani nereye göre ve neye göre baktığımıza bağlı. Hani bugün bu ee, Şimdi hep o, o, o örnek veriyorum. tabiinin yeni sezon galasının gecesine bir bakın kimler orada. Bir savaş varsa kim kazanıyor ya da kültür yolu etkinliklerine katılanlara bir bakın. Ee, bunu oraya katılanları yargılamak için söylemiyorum ama biraz şöyle bir şeyi yaşıyoruz. Belki bu yeni bir süreç. Son birkaç yılda yaşadığımız şey e, kriminalize etmek ve e, imha etmenin yanında biraz kapsamaya yönelik bir şey de var. Yani... Bir ekonomik alan açmak, işte tabii gibi kültür yolu gibi etkinliklerle ekonomik bir zemin açmak ve özellikle de pandemiden sonra iyice zor durumda kalan sanat üreticilerini biraz o zemine doğru çekmek ve bu zeminde de belli kırmızılara bulaşılmadığı sürece istediğinizi yapın çok da dert değil demek ve bu ekonomik bağımlılığı belki inşa etmek gibi bir şey gözlemliyorum.